Teröristlerin polis ve habercilerin üzerine ateş açtığı anlar. Bu görüntüler polis kamerasından. Saldırı anında diğer tarafta yaşanan dehşet anları. Bu görüntülerde habercilerin kamerasından. Hafta sonunda Gazi Mahallesi'ni yangın yerine çeviren örgüt yandaşları bu görüntüler sayesinde önce tespit edildi, ardından da yakalandı. Cuma akşamıydı. Yer Gazi Mahallesi'ydi. Polisin terör örgütü DHKPC'ye yönelik operasyonlarını protesto eden örgüt yandaşları ortalığı birbirine kattı. Yolları trafiğe kapatan, kurdukları barikatları ateşe veren göstericiler Gazi Mahallesi'ni cehenneme çevirdi. Molotoflarla ekip otolarına saldıran yüzleri maskeli provokatörler saatlerce polisle çatıştı. Gece yarısına kadar süren olaylar sırasında uzun namlulu silahlar kullanıldı. Örgüt yandaşları polislere ve bölgede çekim yapan gazetecilerin üzerine ateş açtı. Onlarca kişi ölümden döndü. Yaşanan dehşet dolu anlar habercilerin kameralarına böyle yansıdı. Polis kameralarındaki görüntülerse bölgede yaşananları tüm çıplaklığıyla gözler önüne serdi. Görüntülerde örgüt yandaşlarının bir tomayı ateşe vermeleri ve molotofları peş peşe çatılardan nasıl attıklarına ilişkin anlar vardı. Bir başka görüntüde ise göstericilerin uzun namlulu silahlarla polislere ve habercilere ateş açtıkları o anlar görünüyordu. İki terörist ateşe verdikleri barikatların arkasından peş peşe ateş ediyordu. Gazi Mahallesi'ndeki olaylar 2 gün sürdü. Hafta sonu boyunca bölgedeki ateş hiç sönmedi ve terör timleri harekete geçti. Çıkan olayların ardından operasyon için düğmeye basan polis şafak operasyonu düzenledi. 45 ayrı adres basıldı. Helikopter destekli operasyona ağır silahlı özel harekat timleri de katıldı. Örgüt yandaşları baskına uykuda yakalandı. Olaylara karışan 15 kişi gözaltına alındı. Basılan adreslerde ele geçirilen silah ve malzemelerin cephanelikten farkı yoktu. Patlayıcı ve yanıcı maddelerin yanı sıra bir Kalaşnikov, biri havalı 5 pompalı tüfek, 8 tabanca, çok sayıda mermiyle fişek bulundu. Operasyonun her anı polis kameraları tarafından kayıt altına alındı. Gözaltına alınan zanlılar sorgulanmak üzere emniyete götürüldü.
Aşağıda kapı.